Evet Murat Belli Emlak takipçilerimiz. Bugün sizlerle beraber Gönen'e iki buçuk kilometre mesafede olan Bakırlı Mahallesi'ndeyiz. Sizlerle beraber yedi buçuk dönümü tarlayı gezeceğiz. Gördüğünüz gibi e, yerimizin kesinlikle e, resmi yolu var. Hemen yan tarafında bakın gördüğünüz gibi yetmiş dönüm kivi tarlası var takipçilerimiz. yetmiş dönüm kivi tarlası ve hemen yan tarafında elli dönüm elli dönüm. Abimiz burayı daha yeni aldı. Küçükbaş hayvancılık yapacak. Gördüğünüz gibi her tarafı tel avluyla çevrilmiş vaziyette. Ee, bir hayvan damı yapacak. Komşularınız mevcut. Yerimiz takipçilerimiz yedi bin dört yüz metrekare. yedi bin dört yüz metrekare yolu mevcut. Aynı zamanda elektriği de mevcut. Elektrik hemen şimdi göstereceğim sizlere takipçilerimiz. Göstereceğim sizlere. Bakın hemen karşıda. Karşıda trafomuz hemen oradan e, yer altından takipçilerimiz. Toprağın altından direkt kabloyla çekeceğiz buraya. Yaklaşık yüz metre mesafede. Süzme bir saat koyacağız. Güzel bir e, işletme olsun adına. Evet. Suyu sondaj vuracağız takipçilerimiz. Yerimiz yedi bin dört yüz metrekare. Çok tatlı bir meyili var yerimizin. Görüyorsunuz harika bir doğaya sahip. Evet takipçilerimiz, sizi şimdi ben biraz tepeye çıktıktan sonra Gönen'i göstereceğim. Gönen manzaralı. Harika bir yer. Takipçilerimiz bu e, Bakırlı mahallemiz Gönen'e en yakın mahallelerimizden biri. Hatta yürüyüş mesafesinde diyebilirim. Takipçilerimiz. Bakın. Şu anda görmüş olduğunuz Gönen. Gönen manzaralı harika bir tar- tarlamız takipçilerimiz. Zirve bir yer. Elektriği, suyu mevcut. Dediğim gibi sadece suyumuza sondaj vuracağız. Çünkü aşağıdaki e, dam sahibi ve şu şekilde göstereyim kivi sahibi abimiz e, sondajla vurdu. Bu bölgede su yok. Sadece evet ana damarı bulacağız.
Evet takipçilerimiz. Yerimiz harika. Çok süper bir yer. Manzarası harika. Bu bölgede genelde küçükbaş hayvancılık yapılıyor takipçilerimiz. Ve burası da hayvancılığa birebir. Tarlanızı büyütme şansınız var. Yan parsellerdeki abiler de e, yakın zamanda satmayı düşünüyorlarmış. Yerinizi yaklaşık yirmi beş otuz dönüme çıkartabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ağaçlar sınır. Takipçilerimiz şu şekilde geliyor tarlamız. Şu şekilde ben şu anda tarlanın içindeyim zaten. Çok büyük bir tane meşe ağacı mevcut ağacın içinde. Tarlanın içinde. Özür diliyorum. Harika bir yer. Takipçilerimiz. Evet. Görüyorsunuz. Şu anda ben ağacın tam altına geldim. Bak. Buranın manzarasını sizlere tekrardan göstereceğim. Takipçilerimiz. Tamamen Gönen manzaralı. Harika bir yer takipçilerimiz. Harika bir yer. Fiyatı uygun. Fiyatımızı sizlere açıklama bölümünde yazacağız, ifade edeceğiz. Dediğim gibi işletme olarak burada komşularınız çok fazla. Diğer köyleri de görüyorsunuz zaten. Karalar Çiftliği, Akçapınar'ı burası görüyor. Diğer mahalleleri. Harika bir yer takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi. Yerimiz kesinlikle yatırıma çok uygun. Bu fırsatı kaçırmayın. Bak şu ağaçlar falan e, tarlanın içinde. Gördüğünüz gibi harika bir yer. Bol doğa manzaralı. Ve burayı yaz kış kullanabilirsiniz takipçilerimiz. Çünkü dediğim gibi resmi kadastral yolu mevcut. Dolgu malzemeli e, yapıldı yolumuz. O yandaki komşularınızdan kivi tarlası Yalovalı bir abimiz var. O tamamen buraya yolunu, resmi yolunu yaptı. Ve e, buranın en güzel özelliği takipçilerimiz e, devletten hibe alabiliyorsunuz buraya. Çünkü resmi yola dediğim gibi yetmiş metre bir cephesi var. E, hibeli bir e, proje buraya yapabilirsiniz devlet e, adına. Devletten kredi çekebilirsiniz. Yerimiz çok güzel takipçilerimiz. Yerimiz çok güzel. Evet. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun inşallah.